Yani oradaki e, cevabı e, tek e, gecelik e, ilişkimiz oldu dedi ama e, benim için bize söylerken aslında, yani kayıt olmadığı zaman söylerken benim için tek gecelik ilişkimiz oldu e, dedi. Yani aslında görüşülen yerler olmuş. Yani sadece orada görüşülmemiş.
Evet, merhaba. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim Bilal abicim. Saygılar, sevgiler tüm e, takipçilerine, Bilal Özcan nokta com ekibine, herkese selamlar, saygılar efendim.
Sağ ol canım kardeşim. Ben de senin takipçilerine çok selam yolluyorum. Eksik olma. İyi gördüm seni. İyi gördüm.
Biraz e, dolayı kiloluyuz <laughs> Bilal abicim.
E, o normal o. Bu, bu evden çıkamıyoruz pek.
Tabii ama
Pandemi sebebiyle.
artık. <laughs>
Doğru söylüyorsun. Sevgili Onur, e, senin mesleğin gazetecilik değil ama bir süredir çok güzel habercilik yapıyorsun. E, gazetecilik, magazin gazeteciliği yaptığını iddia eden insanlardan çok daha faalsin. Yani pek çok insandan ve e, çok çarpıcı haberler yapıyorsun. Bazı haberleri de ilk senden duyuyor insanlar. E, ve birisi mesela vefat ediyor, bir bakıyoruz onunla ilgili çok ilginç bir detayı sen açıklıyorsun. E, birisine hastaneye kaldırıldığını ilk defa senden duyuyoruz. E, Karahan Çantay uzak doğuda, buradan altmış bin kilometre uzakta vefat ediyor. Bir bakıyoruz onunla son röportajı Onur Akay yapmış. Ee, çok faal bir insansın ve ünlüler dünyasında çok dostun, çok tanıdığın var. Ee, senin bu yaptığın röportajı ben de ilgiyle okudum ve kendi Bilal Özcan nokta com web sitemde kullandım. YouTube'da da yorum yaptım onunla ilgili. Ve senle bu konuyu tekrar burada konuşmak istiyorum. Ee, hem herkes merak ediyor Karahan Çantay'ı ee, ve röportajda yazmadığım bazı detaylar olabileceğini de düşünüyorum. Bize o günü anlatsana. Tam tarih neydi? Bir olayı senden dinleyelim.
Tabii Bilal abicim, tabii aynen önce dediğin gibi ben gazeteci değilim. Ben yazarlığı çok sevdiğim için bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana daha internet yokken o zaman Fener yolunda otururduk, karşıya götürürdüm. Yazıyı el yazısıyla yazıp teslim eder. Sonra dergi basılır, dergiden alırdım. Yıllarca ana dergisinde ben köşe yazarlığı yaptım. Turhan Taşanlar, Sadık Ataylar, kültür sanat programları. İlk röportajım Avni Anıl'la. Yani Avni Anıl'dan Sema Özenses'e, Yıldırım Gürses'e çok büyük isimlerle röportajlar yapmıştım. Ee, ve Tabii bu piyasada da çok sevdiğim sanatçı dostlarımızla, arkadaşlarımızla röportajlar yaptık.
Biliyorum.
O gün ben <clears throat> bir röportaj için aslında Ortaköy'de e, bir röportaj için bulunmuyorduk. Yani ben, benim aklımda bir röportaj vardı. Ama tabii Karahan Çantay röportajı değil. E, tabii Aykut Işıklar e, benim bir yazımı e, dikkatini çekmişti. Yazımla ilgili bazı sorular e, soracaktı. O zaman bir gazetede köşe yazarlığı yapıyordu. Hatta aynı gazetedeydiniz sanıyorum ki
Aynı gazetedeydik, evet.
o dönemde. Ondan sonra Bilal abicim, ben kardeşim Orçun Akay'la birlikte Semahat Özdenses'i ziyaret ettik. Akşam oldu, hüzünlendim ben yine e, şarkısının bestekarı. Benim de dört şiirimin bestekarıdır. Allah rahmet eylesin. Bir baktım yok.
Allah rahmet eylesin.
Yani mezar olmayınca ben çok şaşırdım ve e, bunu Aydınlık Gazetesi'ndeki köşemde yazdım. E, son yılların en büyük sanat ayıbı diye. Ve bu konu çok, e, siz de yazdınız o zaman, sizlerin yazılarıyla zaten e, destekleriyle birçok değerli yazar e, arkadaşlarımız, büyüklerimiz de yazdılar. Ve e, her şeyini Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağışlayan Semahat Hanım'ın mezarının yapıldığı e, görev bildi Türk Silahlı Kuvvetleri yapıldı. Bunu duyunca e, Aykut Işıklar, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bunu,
Allah rahmet eylesin. Değerli bir gazeteciydi.
evet, onunla buluştuk, bu konuyu konuştuk. Ben de e, bir kitap çalışması içindeydim ve kendisinin o konuyla ilgili çok özel bir bilgisi olduğunu biliyordum. E, bir bestekarın bir e, kişi, bir bestekarın oğlundan dolayı. E, Zeki Müren'le ilgili de kendisine çok özel bir soru soracaktım. E, bendeki bir röportaj var. O daha henüz yayınlanmadı. O da inşallah yakında Görmeden Sevmek kitabında çıkacak. Aykut Işıklar'la onu konuştuk orada.
İnşallah.
O onu tasdikledi. Bu tamamen e, doğrudur dedi. Çünkü ben de onun her şeyini gözümle gördüm falan dedi. Ben de öyle güzel sohbet ederken e, Onur Akay Medya da daha çok yeni, daha iki yıllık. E, sizinle röportaj yapsam bir e, magazinciyle bu sefer e, bir röportaj yapayım. Hep sanatçılarla mı yapacağız dedim. Magazini onunla konuşalım Aykut abi dedim. Tabii dedi, yapalım dedi. Neden olmasın dedi. E, ben o, o zaman e, hazırlık kendisi de söylemediğim için ama ben biraz hazırlıklıydım. Yani soracaklarımı böyle kafamda düşünmüştüm. Böyle biraz konuşmaya başladık falan. O arada Ortaköy'deyiz. Hip Kafe. E, bilirler, hemen kumpircilerin yanı. Oraya ben çok giderim. Orada böyle bazen fasıllar da yaparız falan. Sahipleriyle de görüşürüz. İkinci katında oturuyorduk. Arkamızda da bir masa var. Ee, oraya E, bir kişi tek başına yalnız geldi. E, biz de üç kişi oturuyoruz. Yanımızda da bir magazinci, bir bayan var. Ama tabii e, ben böyle Aykut abi konuşurken Aykut abim bana baktığı için arkasında kalıyor. O görmüyor. Ben böyle düşünüyorum. Ortaköylüyüm ben. Acaba Ortaköy'den bir tanıdık mıydı? E, yoksa e, bazen şimdi konservatuvarda okuduğum için ben kantinde görüyorum. E, kantinde mi görüyor? O, yani konservatuvar yıllarından da kalan bir şey. E, acaba televizyondan mı görüyorum? O yani o dizilerden mi, kantinde mi görüyorum? Onları bile bazen ayıramıyordum. E, konservatuvarda tiyatroyla hep iç içeydik çünkü. E, aynı öyle bir şey yaşadım. Yani ekrandan mı yoksa komşudan, yani buradan komşulardan bir tanıdık mı falan derken yakın masalar çok böyle o kafede. E, ben sizi nereden, önce ben Aykut abiye sordum, o da tam çıkaramadı böyle tam. E, ben sizi nereden tanıyorum dedim bir ara biz sohbet ederken. E, ondan sonra ben Karahan Çantay dedi kendisi. Aa, birden Aykut abi döndü. E, işte o arada e, elini sıktık, öpüştük falan. Bizim masaya davet ettik kendisini. Ondan sonra sohbetlerimiz başladı.
O birisini mi bekliyormuş?
Ee,
Birisini mi bekliyormuş?
vallahi onu söylemedi, sonra da kendi gitti. E, o konuda hiç bir konuşmadık. E, belki de birisini bekliyordu, onu bilemiyorum. Belki de öyle oturmak istedi. E, yalnız şöyle bir şey vardı. E, burada görüşmeler yaptığını söyledi. Yani İstanbul'da bulunmasının sebebi bazı görüşmeler olduğu, işle...
Tarihi de, tarihi rica edeyim. iki bin on beş yılı mıydı?
Evet, iki bin on beş yılının Ekim ayında oluyor.
Ekim ayında, evet.
Tabii tabii. Yani şimdi tam olarak pazar günü, dört Ekim pazar günü diye ben onu röportajımın şeyinde, deşifresine yazmıştım. Yazmışım, öyle kalmış. dört Ekim iki bin on beş pazar günü bu olay gerçekleşiyor. Orada bazı iş görüşmeleri olduğunu, Türkiye'de bulunduğunu söyledi. Ben mesela onun bu röportajda sorduğum uyuşturucu şeyi vardı, sorusu vardı. Ben onun mesela o soruyu ben e, röportajdan önce, röportaj yapalım demeden önceki konuşmalarımızla öğrendim. Mesela ben o soruyu bilmiyor, yani öyle bir şey yaşadığını bilmiyordum. Aykut abinin de soruları oldu mesela kendisine. E, o bize e, bu uyuşturucu şeyini röportaj yapmadan önce kendi anlattı. Ben onu duyduğum için de röportajda sordum. Mesela o röportajın ya uyuşturucu kısmında ne kadar hapis yattı, e, o sorun neydi? Mesela onu ben o gün bilmiyordum onun hayatıyla ilgili. Aslında çok ilgili değildim hayatıyla Bilal abi.
Anladım. Anladım.
E, Konuşmada çıktı soru.
E, ama Türkiye'yi Türkiye'yi terk ettiği meselesi tabii ki soru işaretiydi. E,
Tabii ben olaylarını biliyordum. Ee, yani basında gördüm.
Sibel Can olaylarını biliyordum.
Tabii onları e, biliyordum. Onun için ben asıl röportaj istemiştim. Hani e, o olaylar bazıları tam böyle e, iddia olarak kalmıştı. Onur Akay medyada var. Belki yeni bir e, haber çıkarabiliriz diye falan düşündüm. Ama tabii hani konuşur mu konuşmaz mı hiç e, konuşmasa da ben öylesine bir teklifte bulundum.
O kadar o kadar o kadar beyefendisin ki, o kadar güzel konuşuyorsun ve soruyorsun ki sana kim konuşmayacak?
E,
Canım e, e, Onur Akay.
<laughs> Peki,
Ş- şöyle bak, senin röportajından okuyorum. Yarışmadan sonra gündeme gelen Sibel Can olayıyla ilgili konuşacak mısın diye Karahan Çantay'a sormuşsun.
tabii. Evet.
O da sana e, tek gecelik ilişkimiz oldu diye cevap vermiş.
Evet.
Bu konuda başka bir şey söyledi mi?
Şimdi biz öncesinde de bazı konular konuştuk.
Yazmadı.
Tabii ben bunu bu röportajı yayınlarken köşe yazımda yazmadım aslında. Yani detayları konuştuklarımızı. Çünkü onlar kayıtlı değil. Nasıl söyleyeyim şimdi Bilal abi, hani e, bazı şeyler anlattığında biz sadece bu röportajı yaparken e, oradaki diğer magazinci arkadaşımız kayıt etti ve bizi Aykut abi ve e, işte Karahan Çantay ve benim bir fotoğrafımı çekti falan, ses kaydını aldı. Ama hani diğer konuşmalarımızı ben, tabii ben e, kayıt edilmedi.
Off the record. Off the record.
Burada yazmadım.
Şimdi burada sen gazeteci değilim diyorsun Onur Akay. Ee, değerli takipçiler, sevgili bizi izleyenler arasında Onur Akay'ı tanımayan yoktur ama ben yine tekrar söyleyeyim. Onur Akay çok değerli bir Türk sanat müziği e, yorumcusu. Aynı zamanda şiirler yazıyor, söz yazıyor, beste yapıyor. Müziği çok iyi bilen bir insan. Müzik üzerine de araştırmaları ve kitabı var. E, çok meraklı yazı yazmaya, bu yüzden de yıllarca yıllardır yazı yazıyor, kitapları var. Gazetelerde köşe yazısı yazıyor, dergilerde yazı yazıyor. E, şunu soracağım. E, pek çok gazeteci bu senin yaptığını yapmaz. E, T B kayıtlı olmayan aramızda konuştuğumuz konular var. Onları söylemek istemiyorum diyorsun anladığım kadarıyla. Onları yazmak da istemiyorum diyorsun.
Yani tabii tabii. Onun için de e, hani e, yanlış olur belki diye. Aslında ben
Etik bunu gerektirir zaten. Bizim mesleğin etiği bunu gerektirir. Ee, çok haklısın. Lütfen devam et. Şunu, evet.
şöyle e, şöyle bir şey söyleyebilirim. E, biz öncesinde yani orada dört kişi sohbet ederken Yani kendisinin sadece şimdi o iddia vardı basında, siz tabii o dönemi çok iyi biliyorsunuz. E, Londra'da olan dön, e,
Onu ben şimdi şöyle söyleyeyim. Hemen bir parantez açalım. E, hafta sonu gazetesi vardı.
tabii. Evet.
E, o zaman haftalık magazin gazeteleri vardı. İşte Haftanın Sesi, şey, e, hafta sonu, bunlar çok satan gazetelerdi. Hafta sonu çıktığı gün yedi yüz sekiz yüz bin satardı. E, sahibi Hürriyet'in, Hürriyet gazetesiydi. Hürriyet'in kardeş kuruluşuydu. Ve hemen hemen her hafta bir kapak, skandal bir kapak, kapak. Ünlüler dünyasından, magazin dünyasından bir baktık perşembe günleri ya da çarşamba, perşembe kalmış aklımda yayınlanırdı. Gazete çıkardı. Sabah biz de gazete, kendi gazete binamızda çalışırken ofisimizde hafta sonu açarız bakarız ve hayret ederiz. Her hafta bu alışkanlık haline gelmişti. Kim kimle yakalanmış? İşte Ajda Pekkan mesela e, hiç kimsenin aklına gelmez. E, televizyonda program da yapmıştı. Aziz Üstel'le. Eyvah, ya nasıl olur böyle, Allah Allah. Bu haberi nasıl yaptılar? Bu gerçek mi? Böyle bir şey olabilir mi? Gazeteciler şaşırıyorduk. Ajda Pekkan Cihangir'de bodrum katından çıkarken bir apartmanın Aziz Üstel'le beraber yakalanıyor, fotoğraflanıyor. Şok. Bir, bir gün bir açtık, Karahan Çantay Londra'da, Türkiye'den bilmem kaç kilometre ötede, Oxford Street'te çok popüler, çok meşhur, büyük lüks bir otelde Sibel Can'la fotoğraf var. Çıkıyorlar kapıdan. Otelin kapısı. Allah Allah. Yani böyle şok eden haberler. Ve tabii ve tabii sadece magazin gündemi değil.
Evet.
Türkiye'de gündem karıştı. Çünkü Sibel Can o kadar popüler bir insan ki. Şimdi bugün kiminle derseniz söyleyemem, karşılığı yok.
Tabii.
Cumhurbaşkanı e, Süleyman Demirel bile e, Süle, Sibel Can'ın güzelliğini methetmişti. Bir, bir sözü vardı. Şimdi aklıma gelmedi. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Sakıp Sabancı en büyük hayranlarından biriydi Sakıp Ağa. Filan falan.
Tabii.
Yani Sibel Can ortalığı kasıp kavuran bir yıldızdı. Maşallah hala öyle. Hala öyle.
Şimdi e, tabii biraz e, işte o orada e, konuşmalarımızdan birçok şey konuştuktan sonra röportajı yaptık.
Lütfen devam et.
E, ben o konuyu soracağımı söyledim. Hani sorayım mı? Ben önceden de kendisine e, orada konuşmamızda e, bunları sormak istiyorum. İsterseniz başka bir şeyler de sorabiliriz. Yani illa bu konuları konuşmamıza gerek yok. Hani son zamanlarda ne yapıyorsunuz, yurt dışında ne yapıyorsunuz? Onlar da yeterli olabilir dedim ben. Hepsini konuşalım dedi. Aslında ben konuşmak istiyorum dedi. Fakat e, Bilal abi bunu sadece söyleyebilirim. Yani oradaki e, cevabı e, tek e, gecelik e, ilişkimiz oldu dedi ama e, Benim için bize söylerken aslında, yani kayıt olmadığı zaman söylerken benim için tek gecelik ilişkimiz oldu dedi. Yani aslında görüşülen yerler olmuş. Yani sadece orada görüşülmemiş.